Kırıldı kırıldı kaç. Bu da boyun tutuyor lan. Selam arkadaşlar. Bugün kanalımın en sevdiğim içeriklerinden biri olan kutu açılımını yapacağız. Ve neyin kutusunu açacağız? İşte bu. Ufaktan açmaya başlayalım. Büyük olduğundan bahçeye çıktım. Araf da pencereden beni izliyor. Onsuz bahçeye çıkınca delleniyor olan. Şöyle iki parçalık bir Stormbreaker'ımız var elimizde. Ayağımıza destekledik bakalım. Legend Series'ten artı on sekiz. Normalde Hasbro oyuncaklarını on üç yaşa kadar alır ama ilk defa bir oyuncağın on sekiz olduğunu gördüm. Tabii biz bunun içeriğini her Türk milleti gibi okumayacağız. Bunu atacağız. Biz kendi bildiğimizi yapacağız. Şimdi burada neler varmış? Şöyle bir vidalarımız bulunuyor. Şunu şuraya atayım da uçmasın. Keser mi acaba bu? Bakalım. Kesti. Tamam. Keskiye gerek yokmuş. Şu ikiyi. Oo. Arkadaşımız ağır. Şurada bir aparatı var. Şunu bir çıkaralım. Şurada bir aparatları var. Başka çıkarılacak bir şey yok. Tamam. Nasıl çıkıyor lan? Vallahi kutuyu deldim ama bilmiyorum. Groot'un eli. Sapı. Böyle. Nasıl? Ama bu arkadaşın bir de özel güçleri var. Özel güçler için bizim de birkaç büyülü sözler söylememiz gerekiyor. Yoruldum. Şimdi bunu nereden açıyorduk? Şunu bir çıkarayım.
Bu açar mı bunu? Hı, açtı. Bize şimdi üç adet bir pil lazım. Pil yatağını açtık beyefendinin. Şurada birkaç tane daha. Ha, bunun sapını buna bağlayacağız. Tamam. Duracell anca olur herhalde. Aynen. İnce pille kalın pil almıştım. Bundan da son üç tane kalmış şansıma. Bu daha önceden vardı, ince pilim yoktu, alayım dedim. Bu da tam oldu şu an. Güzel. Hareketle ses çıkarıyor. Ama biz şunu da takalım bir, ondan sonra hareketimizi yaparız. Ne? Sen bekleyeceksin. Yasak yasak. Hasta oluyor, ondan sonra benim başıma çıkıyor. Yok, bunu kapatmadan önce şu arkadaş bunu sabitlememiz gerekiyor. Bu arkadaş siz kapanmıyor mu ya? Bastıkça daha çok geliyor. Bahçede olmanın sesleri işte. Bir yerden karga sesi, bir yerden araba sesi. Bir de bu çıktı. Cebimde miydi? Neredeydi ya? Aa, burada. Son sıkışları da yapalım. Sağlam olsun. Şunu da bir kontrol edeyim. Sonra salladığım zaman uçmasın. Oldu. Işıkları gözüküyor mu? Sallayınca çok güzel sesi geliyor. Dur şuranın ışığını kapatayım, size öyle göstereyim. İşlemeleri. Şöyle yakından işlemelerini göstereyim. İşte Asgard lisanıyla yazılmış. Stormbreaker'lar. Layık. Çok iyi değil mi? <laughs> Bununla konuşulmuyor. Şunu yana tutacağım şöyle. Yanında dursun bu arkadaş. Kamerayı vuracağım diye çok korkuyorum ha. Sizce nasıl? Eternity'nin anahtarı Mjolnir'den daha da güçlü olduğunu düşündüğüm ve bir o kadar da havalı silahımızın kutu açılımı bitti. Avengers Endgame film çıktığı zaman yurt dışında bunun daha böyle sert plastik olanlarını görüyordum. Avengers çıktığı zaman Stormbreaker da bize geldi mi bilmiyorum ama bunu almadan önce işte Thor dördüncü filmiyle birlikte sonrasında aldım ben bunu. Dreamers'ın sayfasında gördüm, Dreamers Figure'de. Ve hani normalde ben Hasbro'nun böyle replikalarını çok almam. Hem koyacak yerim yok hem de yurt dışındaki o gerçekçi şeylerini görünce bana çok da böyle yani bir şekilde kenara koyabileceğim bir ürün gelmiyor. Daha eski şeyler arıyorum ben zaten hep. Ama bu ürünü kaçırmak istemedim. Yani replikası da o kadar çok, o kadar güzel ki koleksiyonumu katmak istedim. Zaten koleksiyonun şu an en büyük parçası olabilir kendisi. Marvel'da en sevdiğim silahlar arasına girdi bu beyefendi ilk gördüğüm günden beri. Yani Iron Man'in zırhından sonra. Direkt almak istedim. Zaten Türkiye'de öyle bir hal oldu ki şu an almazsan ya ertesi günü bitiyor ya da e, deli fiyatlar üç beş katını alıyorsun. O yüzden bunu koleksiyonuma katmak istedim. Çok da beğendim. Bu Groot'un sapları Stormbreaker yapabilmek için sap bulamayınca kendi kolunu birleştirip yaptı. Böyle işlemeleri de çok güzel. O yüzden kaçmaz dedim. Zaten bunları size gösterdim. Ben çok beğendim. Sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Almak isterseniz zaten Dreamers sayfasında şu an var. Yine bitmeden veya farklı bir fiyat biçilmeden bence kapın derim. Ben Iron Man kaskını alacaktım. Sonra unutup gittim. Şu an kalmamış da. Dışarıdan alınca da kullanılmış şeklinde ya aynı parayı ödüyorsunuz ya da daha fazlasını ödüyorsunuz. O yüzden hani böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir hem video hem ürünü. Siz de alacaksanız veya ürünle alakalı fikirlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Beni Instagram sayfalarımdan takip edebilirsiniz. Ne kadar beğeni, yorum, paylaşma, abonelik bana teşvik olur. Ben de kendimi daha çok video çekmeye adapte ederim. Yeni açtığım Instagram sayfamda da paylaşırım. Kendi sayfamdan bir tık koleksiyon sayfasına geçiş olsun dedim. Hem de biraz taze kan olur. Bununla ilgili de çok güzel fotoğraflar görebilirsiniz. Onun da güzel bir ufak çapta bir YouTube kanalını da açtım. Onların da aşağı linkini bırakırım. Kendinize iyi bakın. Farklı video içeriklerinde görüşmek üzere. Bay bay. Lan sus lan. İnşallah ışık falan vardır. Bilmiyorum. Gözüküyor ama. Bize şimdi bir falçata lazım. Geçiş zor, geçiş zor.
Nerede kalmıştık? Kesitimizde şöyle.